Merhaba. Uzun bir aradan sonra, çok çok uzun bir aradan sonra çok oldu. Ortalığı kan revan götürecek bir konseptle karşınızdayım. Bu nedir bilin bakalım. A. Adet günü. B. Yok, bulamadım. <laughs> Her neyse, çok önemli yok. <laughs> Uzun zamandır yapmak istediğim bir video vardı. Tabii ki de Halloween makyajı. <laughs> Halloween. Bu Sivaslılara özel. <laughs> Öyle değil mi hayatım?
Tabii, kötü işte.
Normalde Halloween makyajı yapacağım sizlere. Ama kirpiklerim lifting olduğu için sanki zombi orospuluk eskortluk yapıyormuş gibi olmayacak bu biraz da. <laughs> Biraz mı? <laughs> Şimdi arkadaşlar ben videodan önce bütün malzemeleri hepsini hazırladım. Şu an burada siz görmüyorsunuz tabii ki bunu. Lop, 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 lop. Ben başlıyorum yavaş yavaş aşkım. Sen konuş oradan, bana yönlendir beni. Ben şu an ikisini aynı anda yürütemeyeceğim. Önce arkadaşlar şey yapıyorum, anlatıyorum da size aynı zamanda. Kan iç kısmını yapıyorum, yaraların içini yapıyorum şu an. Bu pıhtı kan bu arada, şöyle göstereyim sizlere.
Ne makyajı yaptığını söyledin mi?
Halloween makyajı. Halloween makyajı yapıyorum. Acaba bunu sürmesem de önce yara yapıp içini kendim... Sende siyah far falan var mı? Çok güzel. Gerek yok. Peçete verir misin şuradan? Ablasının kuzusu. Sana bir soru soracağım şimdi aşkım. Bu soruyu daha önce videolarımda sormuştum. Ölseydin mezar taşına ne yazılmasını isterdin?
Kurtuldum AMK.
Neyden ama?
Ne istiyorsun?
Bıçak iyi. Ay ben bunu nasıl yapacağım ya? Parça parça yapayım.
Bir şey sürmen gerekmiyor muydu oraya?
Nasıl yani?
Yapmadan önce.
Yok. Umarım kıvamını tutturabilmişizdir. Ama tutturamamışız galiba ki döküldüğüne göre <laughs> olmuyor. Acaba bir şey söylemem gerekiyor muydu? <laughs> Şu vazelini ver bakayım abla. Allah bir ara versin. Bunun vazelini mi az oldu acaba, ne oldu?
Hazır mısın? Mezar taşlarını okuyorum. Ahem.
Şu an mezar taşları yazısını okuyorsun. Bu arada ben hiç videoyu unuttum bile. <laughs> Böyle şey yapıyor.
Kebabı köz öldürür, ateşi su söndürür, yiğidi kılıç kesmez, bir acı söz öldürür.
Hii, aşkım.
Mesela. Biz de gezerdik siz gibi, siz de geleceksiniz biz gibi. <laughs> Mesaj vermiş, güzel.
Bu ölülerden bize mesaj herhalde.
Buna geçiyorum, beğenmedim. Dünya güzel bir sofraydı. Yedik, içtik, şimdi bize hesabı kaldı.
Klişelerden klişeler. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar ne var ne yok bakalım. Ne konuşsak kız, bir şey söyle. Ay, bu arada geçen bir yerde video gördüm. Hayatımın hayatı. İnsanlar bu Halloween işi kız ne masraflar yapıyor o detay diyemedim de. Nedir o? Bahçelerine falan şeyler, dizaynlar falan yapıyor insanlar işsiz. Acaba bunu kim buldu mesela bu şeyi? Neyin şeysi bu? Sence?
Hiç araştırmadım, bilemiyorum. Ama bakabiliriz.
Merak etmedim.
Merak etmedim, evet.
Güzel. Ben de etmedim çünkü. <laughs> Lanet gelsin ya. Kız bunun kıvamı mı olmadı acaba?
Şu an oluyor gibi.
Sadece oluyor gibi ama olmuyor.
Hadi ya.
<laughs> Bakar mısın sanki ne yapıyor? Badana yapıyorum baksana.
Şu an oldu gibi.
Olsun şimdi artık, Allah kahretsin onu. Her neyse arkadaşlar, Star Wars muydu? Vox mu? Vox muydu? Neydi? Box muydu? Neydi bu? Bu cacık işte. Ondan sonra şöyle şey konsepti yapacağım. Çok konuşan çocuğun hazin sonu makyajı bu aslında. Hele bundan ziyade. Çünkü her zaman her doğru her yerde söylenmez. Bunu öğrendiğim halde her doğruyu her yerde söylüyorum. Daha başıma ne gelsin? Daha ne gelmiyor? Lifting yaptığım için insanlar beni, ya kirpiklerim şey ya biraz. Şu an insanlar beni ciddiye alır mı bilmiyorum ama. Ama. Kahrı bela. Bakar mısın sanki ne yapıyorum abi? Aa, bakar mısın? Sıva yapıyor gibi değil miyim? Şey vardı ya hani bu şeker mi şaka mı?
Hı.
Bizde niye olmuyor acaba? Adamın evine gitsek düşse şeker mi şaka mı diye döver mi bizi? Sence?
Belki birazcık. Döven de olabilir herhalde.
Bu bir kültür mü kanka yoksa bir aktivite mi? Festival gibi bir şey mi bu hele bu?
Ne? Evet, festival. Her yıl yapılıyor 31 Ekim'de. Geri de karnı almış yani.
Ben 31 Ekim dediler bana. Hiç kimse daha Halloween makyajı yapmadı bu sene. Daha önceki seneler yaptılar diye mi acaba?
Bilmem.
Ben de milleti bekliyorum yapsın da ben de yapayım diye. Baktım kimseye yapacağı yok. Sıkıldım. Ay sizle mi uğraşacağım ay? Ay var ya. Burası deri attı her yer. Kan revan. Kan revan hayata. Umarım becerebileceğim.
Şöyle alalım. Alalım. Ben aynı anda konuşamıyorum. Niye böyle oldum? Baksana. Benim ağzım değil, sanki bağırsağımı ağzımdan çıkarmışlar gibi olmadım ben. Neymiş? Her doğru her yerde söylenmezmiş. Daha ne kadar akıllanmam gerekiyormuş. Falanmış filanmış.
Evet. Cadılar Bayramı için yazılan sözler var.
Komik var mı?
Hayır.
Neden?
<laughs> Yine sosyal mesaj vermiş olan <laughs> bir sürü yazı var bununla alakalı.
Zaten cadılar yazın.
Komik bir şey denk gelmedim. Keşke her gün Cadılar Bayramı gibi olsaydı. Böylece sürekli maske takardık ve maskelerin altında nasıl göründüğümüzü öğrenmeden önce birbirimizi tanıyabilirdik gibi sosyal mesaj verilmiş.
Ha iyi, insanlar tanımak istiyor bu. Ben şey istiyor sandım. İnsanlar rahatsız, hani bu klasik insan mesajı var ya, insanların yüzünü yüzsüzlüğünü bilmem ne örtsün de baskete funda funda falan.
Aslında onu demek istedim. Ha.
Ama yani bana her değil mi çok?
<laughs>
Abası. Abasının bir tanesi. Ben hangisini kullandım böyle? Bir yanımız. Ay insanlar var ya, gerçekten işi gücü yok yurt dışında. Böyle şeylere neler harcıyorlar ya. Neler neler. Neler neler. <laughs> Biliyor musun şeyi?
Neyi?
Espriyi.
Hayır. Anlat bakayım.
Aman, bir tane film repliği boş ver. Şimdi. <laughs> Yorma beni. Evet, badanamızın ilk katını yaptık arkadaşlar. <laughs> Ufak dokunuşlarla.
Bakın buralarda bir ağaç daha olabilir. Belki ağaçlarda arkadaş ararlar.
Şu an ne sürdüğünü söylesene bize.
Ama fondöten sürüyorum işte, süreceğim. Şu an arkadaşlar yarayla şeyin tenimi eşitlemeye çalışıyorum ki gerçek deri etkisi yaratsın ya. Ya. Bok. Diyetteyim de. Hem insan diyetine girdim. Hem yemek diyetine girdim hayatım. Hiçbir şekilde yemiyorum artık, tokum. Renk eşitlendi mi ablası? Şuraları biraz.
Şurası da. Yaranın altı.
Çok mu var orada?
Hayır, biraz yedir orayı da.
Avar <laughs> oldum. Serseri. Burası şey gibi oldu. Sıvacı gibi. Şuraya. Şimdi ablası. Annesinin bir tanesi. Bu mu kız bu siyah?
Aha.
Şeyin içini doldurmamız gerekiyor. Buranın da ağzına sıçtım.
Seyret bir iş. Taktım bu şarkıyı bugün de. Her videoda bir başka bir şarkı takıyorum. Makyajı çıkar da yüz yüze konuşalım.
Şu an evet güzel olmaya başladı. Kanları nereden aldınız?
Vallahi arkadaşlar bunu Çin'den sipariş verdim. Şu 85 ayda gelen kargolar oluyor yani AliExpress'in. Ondan sonra çok önceden sipariş verdim bunları. Çünkü bayağıdır ya bu makyajı yapmak istiyordum. O yüzden dolayı
Kaç ay sonra geldi?
bilmiyorum yani saymadım. Hiç o kadar oralı olmadım. Ama çok geç geldi kesin. Şeyleri de kanları da şeyden sipariş verdim. İnternetten. Lup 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 lup. Nasıl yapıştırabilirim ki? Tekrar o derinin üstünden geçerim artık. Umarım güzel bir sonuç.
Derken?
Ya bunlar dandik ya ben beceremiyorum. Sence? Bence ben <laughs> malzemeleri bok atmayayım mı? Bunu en başta yapmam gerekiyordu aslında.
Galiba evet.
Nefret ettim ya. Üf. Allah'ın belası.
Bıçakla mı sürsen acaba direkt şu şekilde?
Bu da durmuyor ki. Çünkü alta vazelin sürdük. Artık Allah ne verdiyse yapıyorum. Sinir oldum. Yani senle mi uğraşacağım ya Allah'ın belası. Şu altını kazıyım ben. Abla normalde öyle yapmam gerekiyor. Hı. <laughs> Böyle yüzünü yırtacağım insanlar var böyle. Yüzünü yırtmak istiyorum. Vazelin var herhalde altta, tutmuyor. Ah.
A few moments later.
Ben de çareler tükenmez abla. Nerede böyle? İşte böyle. Her neyse. Whatever. Ne yapacağız böyle be? Korona da geçmiyor. Kuruduk. Bunu burada konuşma. Ben de çareler tükenmez abla. Vuracağız, kıracağız. Bu maçı da alacağız. Zıp zıp zıp.
Ay olmadı kanka, ne yapayım, bunu baştan başlayayım.
Evet, baştan başla. Önce kanı sür. Yüzüne hiçbir şey sürmeden sonra fondötenleri sür.
2 hours later.
Altar bu kısmı kesersin. Yani.
Beceremedim değil. Önce şu kanı mı sürsen şuraya direkt?
Öyle yapacağım. Ama kan durmuyor, bu kan kayışkan kayıyor kan. Bir de şey vazelin var ya.
Bence suratını iyice sil. Tamam, sil iyice. Şunları kurut.
2,000 years later.
Hatta ne yaparsan yap ki. Sümüklü Halloween. Sandığımdan daha zormuş bu arada. Neyse.
Much, much, much later.
Yaprak düşer yüreğime. Arkadaşlar profesyonel olmadığım için bu kadar oluyor elimden, bu kadar geliyor. Gayet bence güzel oluyor. Sadece mesela oraları şey yaparız. Buldun abla.
Oldu.
Ama solüsyonu getirmişsin, şey yok mu?
İçinde.
Kutusu ayrıydı onun.
Hı?
İçine mi koydun?
Sen koymuşsun.
Boş o aşkım.
Dolusu nerede?
Yan yana ikisi.
Değil. Göremedik.
Bu hap kutusu gibi.
Tam bir daha bakarız.
İnce uzun. Bebeğim su. Yoruyorum seni ama aşkım.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş gel.
Nasılsın?
Video çekiyorum, gider misin? Şu an video çekiyor.
Şey, gramofon gelmiş.
Biliyor. Git oğlum!
Ama yamulmuş sanırım biraz.
Nasıl yani?
Borusu var ya.
Açtın mı?
Ha, ucu. Siz şey mi yapıyorsunuz?
Niye açtın?
Ya açmadım. Poşetten üstü yamulmuş gibi gözüküyor.
Tamam git hadi. Git, o video çekiyorum. Konuşturuyor beni hala.
Gireyim izleyeyim mi?
Gel geç. Kan işlemlerine başlıyorum. Kan işlemlerine başlıyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Çok mu kötü oldu?
Yo iyi. Sadece şu biraz sırıtıyor gibi. Şuradaki.
Şu mu?
Buraya yaptığınız şey.
Çok mu sırıtıyor?
Ha.
Güzel durmuyor mu? Ay onu beceremedik. Baksana sıçtık attık. Lanet olsun.
Day 2.
Tamam.
Ay, hamur yumuşak. Serkan.
Yani kıvamını söylemiyordu videoda.
Evet, yapışmıyor. Yapışmıyor, dur alırım onu. Tamam alırım onu. Yapışmıyor bu.
Bir yere yapışıyor mu?
Yere yapıştı ama. Getir bakalım.
Niye oraya yapıştırıcı bir şey sıkmadın sen?
Aynen, bir şey mi sıkılıyor acaba ya?
Yo, videoda gayet kız böyle doluyordu, benim gibi yapıyordu.
Asla yapışmıyor ya.
Benim yüzüm böyle başka maddeler kabul etmiyor mu?
Islak mendili siliver. Onları da şöyle koyuver. Üstüne düştü.
Yani bizim fondöten gibi bir şey. Bu ne acaba mesela? Böyle bir şey de almışım.
Day 3.
Evet arkadaşlar, 11. denemem. Hala demek ki Halloween makyajı göründüğü gibi kolay.
Mış.
Neymiş arkadaşlar? Değilmiş.
Bir şey
Ne düşürdün?
Aa gitti. Solüsyon.
Bir şey oldu mu?
Solüsyon ne olabilir?
Baksana böyle kesik gibi.
Hı hı.
Her yerde kan dökülüyor.
Yok dur. Şu fıs fıs alabilir miyim?
Onun etrafı.
Ofe sus ama, tamam mı? Sus.
Şöyle, şuraya tut.
Evet, siz
Kır parmağını.
Off'ta yapıyoruz bu videoyu zaten.
<laughs> Bakar mısın? Serkan.
Oha amına koyayım.
Ha, bu şey değilsin.
Şu an kan akıyormuş gibi oldu. Ve boya elimde kaldı.
Parmağım.
Kanlandım.
Parmağım yok.
Git böyle kandır böyle.
Ha, ofiste. Kim ofis? Allah var ya. O açamadı. Bu gerçek kan mı acaba?
Bir RH pozitif.
Tiyatro kanı. Yani. AB köpek kanı.
İçeyim mi? <laughs>
Kendi fondötenimi sürüyorum şimdi. Ulan cezası fondöten.
Parmağım. Eskiden biz şey yapardık. Buna çivi takıverdik parmağım. Ay.
Ay.
Çok yaşa.
Senin.
En çok siz yaşayın.
Şekerim orada.
Fondötenle böyle etrafına geçiyorum. Fıstık yapma, tamam mı? Gün yapın orada. Lokal yapıyorlar kendilerine. Ses geliyor yani bu tarafa.
Özür dilerim.
Ne demek? Evet. Nasıl oldu bir bak.
Very nice.
Şu an olmuş.
Bunu sadece ağzınızla birleştirin.
Sanki şey gibi olmamış mı?
Ne?
Ağzını yırtmışlar ama silah mı sıkmışlar? Evet arkadaşlar, şimdi kan şeyi veriyoruz. Detayı. Şu fondöteni güzel yaydım mı acaba? Ama yaydığım kadar artık.
Yaygın.
Yaydığım kadar yaymadım. Keder hayatım. Makyaj yapacağım diye size konuşmadım bile, kendimden geçtim. Ne yapayım şimdi sizce, biraz daha şöyle kanlardan akıtayım mı? Şuralarından. Ha?
Kahrı bela.
<laughs> Nerede senin o kafaya takılan şeyler? Balta.
Evet. Baksana, koyuyor. Şöyle arkadaşlar. Buralardan yaralanmış darbesi olarak yalnız. Darbe almış olarak göstermek için şöyle kan şey yapıyoruz. Filmlerde şöyle akıtıyorlar ya.
Oraya da yuvarlak yapsaydın iyi olur.
Şey yazayım mı önüme? Şey kanka alnıma bedel yazayım mı? Her şeyin bir bedeli var arkadaşlar. Nokta. Şöyle. Artık bu masayı şey yaparız. Bir kuruluşa hediye edelim, tamam mı? Çünkü bir cacık olmayacak bu masada. <laughs>
O tişörttekileri de aslında böyle aşağı doğru geliyormuş gibi.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Fondötene batırıyorum ama yalnız. Bakar mısın? Şu kalpli taraf şurada mıydı kalp?
Diğer.
Orayı bir böyle şey yapayım.
Sol tarafta kal.
Kalbimde kırılmadık yer kaldı mı?
Ne yapıyorsun? Sağ tarafı gösteriyor şu an.
Hı?
Tamam, orası sağ ya, solda.
Solda kal.
Şurada değil mi kızım?
Yok, diğer taraf.
Solda.
Allah belanızı versin.
Solun neresi senin?
Aman. Olmayan bir yeri var mı söyleyin.
Yok.
Çok makyaj dağılıyor.
Ya iyi.
Arkadaşlar şey dağıldığı için deri görünümlü yağmur <laughs> ve kanla onu patıyla birlikte birleştirince çok konuşup doğruyu söyle, doğru söyle Dokuz Köyden Kovarlar makyajı. Videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki Halloween makyajını daha güzel yapmaya çalışacağım umarım. Bunlar hep niye oluyor biliyor musunuz? Prova yapmadığımdan oluyor. <laughs> Çok kolay gelmişti ama yine de çok kötü değil değil mi şu an?
Hayır.
Oy.
Size fikrini sormadım zaten kendi kendime arkadaşlar.
Güzel.
Evet dedi zaten, niye zararlıysa. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Tişörtleri daha güzel.
Efendim. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bye. Hadi bye.